Dokunmayın bana bu aralar, ağlarım. Kırgınım, yorgun, biraz da yitik. Sebebini sormayın, gelmeyin üstüme. Beni bana bırakın, teselli istemiyorum. İnanın toparlarım elbet kendimi. Alıştım bu yenilgilere ve de yitirilmelere. Vazgeçtim her sevda, benden bir ben daha alsın. Dokunmayın, ağlarım.
Bakmayın güldüğüme, dokunmayın ağlarım. Çaresizim içime akar tüm gözyaşlarım. Kıyılara vurmuşum, boşluğa savrulmuşum. Kendime el olmuşum, dokunmayın ağlarım.